Burçay'ı kınıyorum.
Sağ gözünün altına ne oldu?
Bir şey var mı lan gözümde?
Dondurma çubuğu yazmanız beni etkilemiyor arkadaşlar.
Kim yazdı lan onu?
Bırak yaz.
Ne yaptın lan? Streamler, şu donate'ler de önümüzde açık olsun da yollar mollar birileri. Yollar mollar birileri.
Ya Burçay'ın bir tiki var işte.
Tetikleme beni. Boku çıkıyor.
Oğlum tetik.
Boku çıkıyor.
Tiki var işte.
Biz de sevdik amına. Katalog adamdır, Batanya bizimdir. <laughs> Grey'nin kralı o işte.
Yani senin orada dondurma çubuğu yazman adamı etkilemiyor. Onu görmesi lazım. Gacırt diye falan.
Ananın amı ya.
<laughs> Anladın mı? Çok ayıp ama bak.
Vururum sikerim bak.
<laughs> Çok ayıp Burçay. Çok karşıyım. İnsanların birbirine bu tarz küfürler etmesine çok karşıyım. Burçay'ı kınıyorum.
Oğlum kafası güzel mi yapıyor acaba bu editleri ya? Bu çünkü normal çıkacak bir şey değil yani. <laughs> Valla eskisi gibi değil içerikler ama seviyoruz seni kaliteli. Amcık seviyorsan, kaliteli diyorsan eskisi gibi değil diye niye motivasyon düşürüyorsun ki?